Merhaba. Bu videoya nasıl başlayacağımı bilmiyorum açıkçası. Çünkü bu videonun aslında geri kalan kısmını yaklaşık bir üç ay önce falan çekmişim. Bu arada kesinlikle ama kesinlikle hiç kimseye ama hiç kimseye su orucu önermiyorum. Ee, benim herhangi bir sağlık problemim yoktu. İradem vardı ve yapmaya karar verdim. Eğer herhangi bir sağlık probleminiz varsa doktorunuza danışmadan lütfen böyle bir şeye kalkışmayın. Hiçbir şekilde mesuliyet kabul etmiyorum. <laughs> Ben sadece kendi deneyimlerimi paylaştım. Umarım size yardımcı olurum. Bir şey denemek istemiştim. Ben çok diyet yapabilen bir insan değilim. Çok sadık kalamıyorum. O yüzden dedim ki su diyeti yapayım. Su diyeti yaparsam benim için daha kolay olur dedim ve su diyeti yapmaya karar verdim ve başladım. İşte bunu da gün gün videolara çekmiştim. Ee, sonrasında ama dedim ki kendi kendime hani bunu birden yükleme. Çünkü bakalım verdiğin kiloyu alacak mısın? Almadım. <laughs> Sanırım bu videonun en güzel kısmı verdiğim kiloları almadım. Sadece iki kilosunu aldım. Bunun da çok normal olduğunu söylüyorlar. Çünkü derler ya işte ilk verdiğin kilolar kilo değil ödemdir. Yani aslında o ilk geri aldığım iki kilo benim vücudumdaki su ödemimmiş. Bu güzel bir şey. sekiz kilo kadar bir kilo vermiştim ve bunun sadece iki kilosunu geri aldım. Yani toplamda altı kilo vermiş oldum. Ee, bu beni mutlu etti ve aylar aylar <laughs> aylar sonra bu videonun devamını çektim. <laughs> Ve editleyeceğim. Ee, isterseniz şimdi geçelim benim diyet zamanıma. <laughs>
Dün gece şey kararı aldım. İşte on gün su orucu tutarsam ne olur? Bunun kararını aldım. Ve o yüzden her gün video çekeceğim. <clears throat> Şu an akşam oldu işte. Akşam saat altı yedi falan. Ee, bütün gün evdeydim bugün. Canım böyle bir şeyler çekmedi. Acıkmadım. Hmm, bol bol su içtim. Su içtim. Hep su içtim. Onun dışında ben sade kahve de içtim. Onu söyleyeyim. Üzgünüm. Çünkü kahvesiz yapamıyorum. Ee, çünkü hatta araştırdığım bir yerde zaten bunu söylüyordu. Günde işte hani günlük sade konuşamadım. <laughs> Konuşamadım. Ee, araştırdığım bir yerde bir doktor şey diyordu. Hani sade kahve ve bitki çayı içebilirsiniz su orucundayken diyor. Ben de sade kahve içtim. Sütsüz falan. Öyle. Yarın da bir, büyük ihtimalle bir iki bitki çayı da içerim.
Acıkmadım, yorulmadım. Hatta aksine iyiyim. Bugün iş yaptım. Hatta birazdan kalkıp bir salonu falan... <laughs> Bugün iş yaptım. Yarın da iş yapmayı düşünüyorum. Hatta akşam büyük ihtimalle spor da yapacağım. Ee, bakalım. Acıktım mı? Bir tık. Bir böyle bir şey var. Ya bugün yemek yemedin. Hani bir yemek mi yesen kızım? Edasındayım. Ama bakalım ne kadar gidecek. <laughs> İnşallah üçüncü gün ya yeter ben yemek yiyorum diye. <laughs> Yemek yemem diye düşünüyorum. Görüşürüz. <laughs> Yarın. Ya da spordan sonra.
Selam. Bugün su orucumun ikinci günü. Ee, etrafımdaki insanlar su orucunda olduğumu bilmiyor. Sadece annem biliyor. Ee, çevredeki insanlara bunu açıklamakla ve anlatmakla vakit harcayamayacağım zamanımı. <laughs> Ee, daha sonrasında bu videoda toplu olarak her şeyi açıklarım diye düşündüm. Bugün şöyle bir zorluğu oldu. Arkadaşlarımlaydım bugün. Kahve içiyoruz. Ve işte kekler, kurabiyeler falan var masada ve ben tatlı yemeden duramam. Durmaya çalıştım. Durdum. Ama bir ara kendimi şey yaparken buldum. Yani işte onlar senin su diyeti yaptığını bilmiyor. Yesen ne olur? Bunu derken buldum. Sonra hayır dedim. Bunu yapmayacaksın. Ee, yemedim. Çok zorlandım. <laughs> Zorlandım. Yorgunluğum falan yok benim bu arada. Yani böyle bir hani aa çok yoruldum, öldüm, bittim. Öyle bir şeyim yok. Bu birazdan sporumu yapacağım. iki kilo vermişim. <laughs> Görüşürüz. Selam. Bugün çok uykum var. <laughs> Uyumak istiyorum. Üçüncü günüm. Ya sabah uyandım ve şey istiyordum. Çikolata. Anlatamam size. Deli gibi çikolata yemek istiyorum şu an. Ama bugün geçecek. Bugün geçtikten sonra bunların hepsi bitecek biliyorum. Ben normalde hani genelde yemek yemeyi unutan bir insanım. Yani bir gün falan aç kaldığımda bunu çok fark etmiyorum. Ama bunu kasıtlı yapmak ve bunun şu an üçüncü gününde olmak beni yordu. Allah'tan annem bu konuda çok destek. Bunun zararlı bir şey olmadığını biliyor ve e, neden yaptığımı da bildiği için onu çok şey bakmıyor. İnşallah yapabilirsin <laughs> dedi. Şu anda da bir beş yüz gram kadar vermiş durumdayım sabah. E kalk Ceren kalk. Daha iş bekler. Bugün de yapacak şeylerim var. Onları yapayım. Sonra gene konuşuruz.
Günaydın. <laughs> Bugün su orucumun dördüncü günü. <laughs> Bugün güzel uyandım. O dünkü tatlı krizim <laughs> yok. Dün bütün gün tatlı yemek istedim. Kendimi kandırıyordum <laughs> devamlı. Ya ye işte gizli, kimse görmeyecek. Ben bileceğim ama. Onu düşünmüyor beyin. Neyse atlattım. Ee, bugün sabah tartıldığımda bir kilo yüz gram vermişim. Yani hedefime çok yaklaştım. Ee, birazdan spor yapacağım. Bugün enerjiyim. Öyle söyleyeyim. Bugün iyiyim. Dün çok tatlı istediğimde e, bitki çayı içtim. <laughs> Kendimi bitki çayıyla avuttum. <laughs> Ihlamur içtim, kuşburnu içtim falan. Ama geçti. Söyleyeyim. Neyse. Bir yüzüm küçüldü sanki. Bir küçük. Bir minnak küçüldü sanki. Neyse. Öyle yani. Gidiyorum ben şimdilik. <laughs> Hadi görüşürüz. Selam. <laughs> Bugün beşinci günüm. Ee, sabahtan biraz işlerim vardı. O yüzden video çekemedim gündüz. Lakin hmm, dün sabah da biraz böyle halsizdim ama öğleden sonra müthiş bir enerjim geldi. Hala bugün devam ediyor o enerjim. Yani o halsizlik durumum bitti falan ve inanılmaz spor yapıyorum hatta iki gündür, öyle söyleyeyim. Bunun dışında bir kilo daha vermişim. <laughs> Zorlanmadım açıkçası bugün. Vücudum iyice küçülüyor ve bu çok hoşuma gidiyor. <laughs> Bu arada bu şey benim araştırdığımda şey deniyordu. Üç gün vücut e, kalan glikojeni harcıyor ve işte daha doğrusu iki, benim araştırdığımda şöyle bir şey vardı. İki gün vücutta kalan son glikojen harcanıyor, enerjiye dönüştürülüyor. Üçüncü gün vücut yoksunluk çekiyor. Yani krize giriyor, işte o hmm, şeker istiyor diye. Ve üçüncü gününüz böyle bir buhran halinde geçiyor falan deniyordu. Benim bu dördüncü günüme sarktı. Dördüncü günüm böyle sabahtan hala bir böyle bir yorgunluk hali hissi vardı. Ama akşama doğru hiçbir şey kalmadı. Yaklaşık bir buçuk saat falan spor yaptım. Hem yürüyüş, işte koşu bandında hem e, Chloe Ting'ler falan. Bugün de gayet iyiyim. Bu kadar. Yarın görüşürüz.
Selam. <laughs> Merhaba. Bugün su orucumun altıncı günü. <laughs> Aslında artık baya baya iyiyim. Baya enerjiyim. Birçok işimi gayet normal yapabiliyorum. Zayıflıyorum. <laughs> Bence videoların gelişiyle yüzümün küçüldüğünü de görebilirsiniz diye düşünüyorum. Bugün de sekiz yüz gram kadar bir kilo vermişim. Beni çok mutlu etti. <laughs> Neredeyse bir kilo. Dün gene sporumu yaptım. Bir tık daha az spor yaptım. Yani yürüyüş yapmadım dün. Ama yine yaptım sporumu. Böyle. <laughs> Bakalım yedinci günde neler olacak, beni neler bekliyor bilmiyorum. Aslında bayağı yolu yarala-, yarıladım. Yani umarım bu saatten sonra da bırakmam. Şimdilik iyiyim. Bir de bir şey söyleyeceğim. Dişlerim beyazlıyor. <laughs> Yemek yemediğim için gerçekten dişlerim <laughs> beyazlıyor. Ve benim dişlerim asla beyazlamaz öyle kolay kolay. Yani bu benim çok sinirimi bozan bir şeydi. E, diş yapımdan dolayı. Hani böyle hiçbir zaman bembeyaz bir diş yapım <laughs> olmamıştı. Artık beyaz. Neyse yarın görüşürüz.
Selam. Bugün yedinci gün oldu. Hala enerjim var ama <laughs> maskeliyim, evet. Ee, şimdi biraz işlerim var, onu halletmeye gidiyorum. Onun dışında iyiyim. dört yüz gram daha vermişim. Kilo vermem biraz yavaşladı gibi. Ama büyük ihtimalle hızlanır gene. Bakalım. Görüşürüz.
Selam. Bugün sekizinci gün. Artık alıştım. <laughs> Baya baya alıştım. Güzelim. Ee, ama Instagram'ımda bütün kaydedilenlerim yemek olmaya <laughs> başladı. Çünkü büyük ihtimalle di-, bu su orucum bitip yeme düzeni normale döndükten sonra küçük porsiyonlarla yiyebileceğim her şeyi yemeye çalışacağım. Midem hiçbir şey almıyor. Yani bir bardak suyla bile tıkanıyorum ama suyu sürekli içiyorum. Enerjimi kaybettiğim noktada su içiyorum ve bir anda enerjim toparlanıyor. Sanırım beslenebildiğim tek şey su olduğu için böyle. Öyle. Güzel bir gün. Hmm, üç yüz gram vermişim bugün. Toplam, eee, yedi kilo üç yüz gram oldu. Wow. <laughs> O evet, biraz fazla sanırım. <laughs> İki gündür spor yapmıyorum ama çok koşturdum, yürüdüm. O yüzden bir de evi falan çekip çevirdim. Öyle. Görüşürüz.
Bu izlediğiniz aslında on günlük bir su diyetiydi. Ancak ben son iki gününü <laughs> çekmeyi unutmuşum ya da sildim, bilmiyorum gerçekten. Bu arada geçenki su diyetimde yapmadığım, daha doğrusu düştüğüm bir hatadan bahsedeceğim. Araştırırken sonrasında gördüm ki İngiliz tuzu diye bir şey kullanıyorlar ve tüm mideyi ve bağırsakları temizliyor bu. Aktarlarda satılan bir şey. Doğal. Kullanırken ancak dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Bünyeye göre bir yemek kaşığı ya da iki yemek kaşığı kullanıyorsunuz. Önce yarım bardak sıcak suyun içine İngiliz tuzunu atın. Sonra içine yarım limon sıkın. Ondan sonra üzerine de biraz soğuk su koyun, ılısın ve onu o hani içilebilecek o sıcaklık, ılıklık kıvamındayken için. Ancak İngiliz tuzunu içtiğinizde evden çıkmamanız gerekiyor. Yoksa tuvalete yetişemezsiniz. <laughs> Benden size tavsiye. Bu arada İngiliz tuzunu kullanmadan önce e, altı saat midenizin boş kalması gerekiyor. Bu yüzden genelde su diyetinin ikinci ya da üçüncü günü kullanılıyor. Normalde de kullanmak isteyebilirsiniz. O zaman işte dikkat etmeniz gereken şey midenizin altı saat boyunca boş kalmış olması. Bir şey yememiş olmanız. Yoksa bağırsaklarınız patlar. Benden söylemesi. Ee, bu arada şu an ikinci bir su diyetimin içindeyim. Umarım bunu da güzel <laughs> başarırım. İstediğim kiloya inerim. O zaman sizinle ikinci videomu paylaşırım. Görüşürüz.